Amerika'da Washington yakınlarında şirin bir kasabadayım. Bu yol çok güzel, yani burayı çekmeden olmaz diye düşündüm. Bugünkü konumuz ilginç bir konu. Buralara gelmek için uzun yollar kat etmek gerekiyor bazen. Hepiniz uzun yol yapmayı seviyorsunuz. Zaten motorun en büyük keyiflerinden birisi de bir yere ulaşma, bir yere gitme keyfi. Yani bazen arabayla gitmekten hoşlanmadığımız yerlere motorla gitmekten gayet gayet hoşlanarak gidiyoruz. İşte bugünkü konumuz da bu uzun yollarda bazen o gazı açıp kapamaktan, sağ kolumuza, sağ bileğimize giren kramplardan nasıl kurtulabileceğimize dair. Evet, şimdi bu motorda ne farklılık var? Motor aynı motor gibi duruyor ama ufak bir farklılık var. İşte bugün zaten bahsedeceğimiz konunun parçası da bu ufak farklılık. Şurada gördüğünüz bu küçük alet aslında bir nevi cruise control özelliği sağlıyor. Yani herhangi bir hızda sabitleyebiliyorsunuz motorun gazını. Yani bu kadar basit bir şey. Metal gibi duruyor. Metal gibi durduğuna bakmayın aslında. Plastik. Yani çok da hafif bir şey. Birkaç gramlık bir şey aslında. Belki on gram falan diyebilirim. İnanılmaz hafif. Bir şekilde esneyebilen özel bir plastikten. Yani aslında takarken sadece şurayı iki elinizle esnetmeniz gerekiyor. Şimdi taktıktan sonra bunun nasıl işlediğini göstereceğim size. Uzun yolda gerçekten çok rahatlatıcı. Dediğim gibi sağ bileğinize özellikle giren kramplar, sağ koldaki uyuşmalar bütün motorcuların şikayetlerindendir. Onu çok rahatlatan bir küçük aygıt. Oldukça da ucuz, bahsedeceğim. Şimdi piyasada bir sürü cruise control aleti vardı aslında. iki yüz dolardan başlamak kaydıyla aşağı kadar iniyor. Cramp Buster denenler var. Ben bunu seçtim. Neden? Çünkü bakın iki elinizi açıp buraya takıyorsunuz. Hiçbir montaj yok, hiçbir derdi yok. Taktıktan sonra da hazır hale geliyor. Yani böyle gözüktüğüne bakmayın ama ben size şimdi nasıl işlediğini göstereceğim. Diyelim ki yolda gidiyorum ve hızımı diyelim kırk milde sabitlemek istedim. Gazı kırk milde şu anda açık tuttuğumu düşünün. Gaz bu şekilde açıkken sadece işaret parmağımla bunu ittiriyorum. Ve bu şekilde gazı o an nerede bırakırsanız öyle tutabiliyor. Bir şekilde düz yolu daha çok seviyor. Düz bir yolda giderken kırk milde sabitlediyseniz kırk, kırk bir, otuz dokuz arası oynamalarla idare ediyor. Biraz yokuş gördüğü zaman hafif aşağı düşebiliyor birkaç mil. E, ve o zaman belki ufak bir ayarlama yapmanız gerekiyor ama burada uzunca süreler highway'de, yani otobanda çok uzun kilometreler boyunca giderken onu sabitleyip bazen on dakika hiç elinizi, sağ elinizi kullanmadan tamamen dinlendirerek gitmeniz mümkün oluyor. Ve ne, nasıl açabiliyorsunuz? Şimdi biraz da ona değinelim. Açmak için, yani önünüzde bir şey oldu ve ben bu cruise control sistemini bozmak istiyorum çünkü fren yapmam lazım. İşte o zaman gazı biraz şöyle tekrar geri sanki duracakmış gibi kapatıyorum. Kapattığım zaman şu anda hareket halinde olmadığım için anlamıyorsunuz ama bu tamamen bırakıyor gazı. Yani hiçbir şekilde direnmiyor. Ve diyelim ki frene bastınız, hiçbir engel yok. Frenlere basma, frenleri sıkmanızda hiçbir engel yok. Dolayısıyla sonra tekrar hızımı ayarlayıp, bakın çok basit, diyelim ki seksen mile kadar çıktım. Sadece bunu işaret parmağınızla şöyle ittiriyorsunuz. Ben ittirebiliyorsam inanın bu ellerimle <laughs> siz de ittirebilirsiniz. Çok rahat ettiriyor kesinlikle.
Şimdi bu güzel yolun tadını çıkarmak için dediğim gibi uzunca bir yerden gelmek gerekiyor. O uzunca yolu gelirken de bu cruise kontrole ihtiyacınız olabilir. Biliyorum siz de seviyorsunuz hafta sonları şehir dışına çıkmayı. Böyle güzel bir kasaba diyelim, böyle güzel bir köy buldunuz, böyle tatlı bir yol buldunuz. İşte buralara gelebilmek için, böyle kendinizi çok yormadan gelebilmek için önemli bir şey bu cruise control. Fiyatı ne kadar? Çok ucuz aslında. Herhalde Türk lirasına çevirirsek bugünkü dolar kuruyla bilmiyorum, maksimum kırk beş lira, belki elli lirayı bulacak bir fiyatı var. Çok rahat alınabiliyor, internet üzerinden alınabiliyor. E, tabii Türkiye'de bulabilir misiniz? O kısmını henüz bilmiyorum. Ama gerçekten tavsiye ederim. Piyasadaki iki yüz dolarlık cruise kontrolleri alıp onlarla herhangi bir installation yapmaya, yani onu kurmaya gerek yok. Bununla çok rahat edebilirsiniz. İşte bu yolların tadını çıkarırken kolları da çok yormamak için bugün size anlattığım cruise control denemenizi tavsiye ederim. Ya da en azından benzer bir şey bulmanızı.